Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Kwai'de izleme geçmişi nerede ve izleme geçmişini nasıl silebileceğinizi sizlere aktaracağız. Öncelikle Kwai'de profil resminize dokunmanız gerekiyor. Profil resmine dokun. Buradan ayarlar seçeneğini görüntüleyeceksiniz. Ayarlar seçeneğine gelin. Geçmiş ve gizlilik seçeneğini göreceksiniz. Buraya dokunuyorsunuz. İzleme geçmişinizi görüntüleyebilir. İşte izleme geçmişinizi görüntülediğinizde ister bu izleme geçmişini silebilir, isterseniz izleme geçmişinizi duraklatabilir, yani durdurabilirsiniz. Bu adımları takip edeceksiniz. Kwai uygulamasında izleme geçmişinizi kaldırmak, temizlemek için biliyorsunuz Kwai internet ortamında gerçekten güzel ilerliyor. Güzel bir büyüme stratejisiyle kendisini büyütüyor. Bunu sizlere aktaralım. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.